Merhaba. Üstel ve logaritmik fonksiyonların limitleri alıştırmalarını da çözelim. Bir numaralı alıştırmamız x sonsuza giderken üç üzeri beş x artı altı bölü üç üzeri iki x artı dört. Bu şimdi e, sonsuzu burada yerine koyduğunuzu düşünün pratikçe. üç üzeri sonsuz sonsuz gelecek. Yani yukarısını sonsuz yapacak. Aynı şekilde aşağısını da sonsuz yapacak. Yani bu sonsuz bölü sonsuz. Eğer pay ve pay, payda polinom olsaydı biz ne yapacağımızı biliyorduk değil mi? Yani işte oradaki x'li terimlerden payıya bakıyorduk, en büyük üslüyü alıyorduk. Paydaya bakıyorduk, en büyük üslüyü alıyorduk. Ama burada öyle bir şey yok. Polinom değil bunlar. Fakat aynı tekniği burada uygulayamaz mıyız? Yani yukarıda bakın üç üzeri beş x var, değil mi? Aşağıda da üç üzeri iki x var. Ben yukarıda üç üzeri beş x parantezine alsam, aşağıda da üç üzeri iki x parantezine alsam, acaba bir şeyler olur mu? Bir deneyelim. Yani şöyle yazıyorum bu limiti. üç üzeri beş x parantezinde yukarıda, o zaman bir kaldı burada. Diğer tarafta da altı bölü üç üzeri beş x kaldı. Payda kısmında ne var? üç üzeri iki x parantezinde bir artı dört bölü üç üzeri iki x var. Burada ne yapabilirim? Bakın şimdi şu üç üzeri beş x, üç üzeri iki x. O zaman şöyle bir yazayım şunu. Limit x sonsuza giderken üç üzeri beş x eksi iki x'i üslü sayıların özelliklerinden. Ve geri kalanı zaten aynen yazacağım şu şekilde. Şimdi bunları iki parçaya ben ayırabilirim. Neden ayırabilirim? Bakın şöyle iki parça halinde bir yazayım. Bu şekilde yazdığım zaman şuradaki bu ifade ve aşağıdaki dört bölü üç üzeri x ifadesi, bunların her ikisi de paydalarındaki bu üç üzeri beş x ve üç üzeri iki x, bunlar sonsuza gideceği için x sonsuza giderken, o zaman bunlar nereye gidecek? Her ikisi de sıfıra gidecek. Yani bizim bu ikinci kısımda bizim limit sadece bir olacak. bir bölü birden bir. Bu ilk kısımda ne olacak? Yine üç üzeri üç çarpı sonsuz, yani üç üzeri sonsuz. Bu da sonsuz olacak. O zaman sonuç sonsuz çarpı bir direkt sonsuz olacak. İşte bu kadar. Yani bu teknik, bizim bu sonsuz bölü sonsuzlarda bildiğimiz klasik teknik, polinom olmayanlarda da işe yarayabiliyor. Bakın iki numarayı da hemen bir çırpıda yapabiliriz. Aynen az önceki soruda olduğu gibi. Çünkü burada da görüyorsunuz bakın şu yukarısı eksi sonsuz, bu e üzeri x sonsuz başında da eksi olduğu için aşağısı da artı sonsuz ama sonuçta bu yine sonsuz bölü sonsuz belirsizliği. O zaman hemen şöyle düşünelim.
Bu halde hemen e üzeri x parantezine aldığımda yeni bir limitim oluşacak ve ben ne yapacağım? Bu e üzeri x'leri böyle karşılıklı olarak sadeleştireceğim. Sonrasında buradaki bu limitleri de alırsam bir bölü e üzeri sonsuz bizim burası yine sıfıra gideceği için limit aldığımda burası da o zaman bizim için aynı şekilde sıfıra gidecek. bir, bir, burası sıfır, burası sıfır. Yani aslında burası bir çarpı şuradan da bir eksi bir geliyor. O zaman yazalım bir çarpı eksi bir. Aşağıda da bir çarpı artı bir geliyor. Yani sonuç eksi bir. İşte bu. üç numaralı sorumuzda bu sefer işler sanki biraz daha karışık gibi. Çünkü x eksi sonsuza gidiyor ve burada e üzeri eksi x'li ifadeler var. O zaman önce şunu yapalım. Şu e üzeri eksi x'leri biz bir bölü e üzeri x olarak bir yazalım. Sonrasında payda eşitleyelim. Bu hale gelecek. O zaman şu e üzeri x'leri de yan yana çarpılmış şöyle düzgün yazayım. Ne olacak? E üzeri x çarpı e üzeri x, e üzerinde x artı x yani e üzeri iki x olacak. Şimdi ne olur? Buradaki bu paydadaki e üzeri x'ler sadeleşir. Yani bu kaldı. Limit x eksi sonsuza giderken e üzeri iki x artı bir bölü e üzeri iki x eksi bir. Şimdi benim burada halletmem gereken şey şurası. Şu limit. Limit x eksi sonsuza giderken e üzeri iki x. Bunu matematiksel olarak bir yapmak istiyorum ben yine güzel bir şekilde. Şimdi buradaki ben x eksi sonsuza giderkenki durumu şöyle t sonsuza giderken yapmak istiyorum. Yani ben şöyle demek istiyorum. X eğer eksi sonsuza gidiyorsa eksi x nereye gider? Eksi eksi sonsuza, yani artı sonsuza gider. Ben bu şekilde şu eksi x'e eğer t dersem, yani t eşittir eksi x ise buradan x'i çekersem ne olur? X yerine eksi t gelir. Şimdi bakın bunu yapacağım burada. Yani x eksi sonsuza gidiyorsa ne dedim? Eksi x yani t artı sonsuza gidecek. O zaman limit t sonsuza giderken e üzerinde iki çarpı x yerine de eksi t yazacağım. Peki şimdi bu işi nasıl değiştirdi? Bu şöyle bir değişiklik yaptı. Limit t sonsuza giderken burası eksi iki t'ye, bu bir bölü e üzeri iki t oldu. O zaman bu da ne oldu? Burası limit t sonsuza giderken bir bölü, burası da limit t sonsuza giderken e üzeri iki t, burası sonsuza gidiyor, burası da bire gidiyor tabii ki. Yani bir bölü sonsuzdan sıfır.
Eğer diyorsanız ki, şunda da haklısınız eğer dersiniz, limit t sonsuza giderken e üzeri iki t'de ben yine buraya sonsuzu koyuyorum. Yani yine buradaki bu kabaca yaptığım işi yapıyorum. O zaman bu kadar çabaya ne gerek vardı diyorsanız haklısınız. O zaman bir de şöyle yapalım. Şunun için t sonsuza gidiyorsa o zaman iki t de sonsuza gider. Ve iki t'ye de ben ne diyeyim? Bu sefer u diyelim. O zaman ne ol-, olacak? Limit t sonsuza giderken e üzeri iki t eşittir. Limit u sonsuza giderken e üzeri u, ki bunun da grafiğini bildiğimiz için bu direkt olarak sonsuzdur diyebiliriz. Tam böyle matematiksel iş yapmak istiyorsak. Ama eğer ki diyorsanız biz, ya bunu ben böyle kısaca hemen şurada düşünürüm. Buradaki x yerine eksi sonsuzu koyarım. Bu e üzeri eksi sonsuz, o da bir bölü e üzeri sonsuz, yani bir bölü sonsuz, yani sıfırdır der geçerim. Sorun olmaz, hoca da sorun etmez diyorsanız siz bilirsiniz tabii ki. Şimdi ben ne yapacağım bu durumda? Bu durumda şimdi artık burayı bildiğime göre burası sıfır oluyor. Şu yukarısını paramparça edeceğim. Yani bu şekilde parçaladıktan sonra artık bu aşağıda yeşille yaptığım işten bildiğime göre ne yapacağımı, x eksi sonsuza giderken e üzeri iki x neydi? Sıfırdı. Yani burası sıfır artı bir bölü sıfır eksi bir, yani o da eşittir eksi bir. İşte bu. Şimdi benim buradaki bu yeşilde yaptığım işleri çok uzun ve gereksiz olarak buluyor, görüyor olabilirsiniz. Çünkü yeni liseden üniversite sınavından çıktınız. Her şeyi pratik ve çabucak yapmaya alıştınız. Sizin öğretmenleriniz de muhtemelen böyle yetiştirdi sizi. Yani çabucak böyle hemen sonuca erişin diye. Ama bu e, işi üniversitedeki matematik hocaları hiç sevmezler. Yani sizin bütün bu şekilde benim burada yaptığım gibi ayrıntılı işler yapmanızı beklerler ki o zaman hani sizin bu işi bildiğinize daha çok ikna olurlar. O yüzden bunları böyle ayrıntılı olarak yazmaktan üşenmeyin. Zaten matematikçi olmanın bir özelliği de bu şekilde ayrıntılı yazmaktır. Belki çoğunuz matematikçi olmayacaksınız ama hayatınızın bir döneminde matematikçi gibi davranmanız gerekiyor üniversitede. dört numara. Limit x beşe sağdan giderken ln x eksi beş. Burada şu şekilde yapamazsınız bunu. Bu eşit değildir. Yani ln fonksiyonu sürekli bile olsa ln'in içerisine burada bu limiti atamazsınız. Çünkü burada şu içeridekinin değeri sıfır ve sizin burada ln sıfır tanımsız.
Sizin bu sürekliliği kullanarak limiti içeriye atma işiniz, bu içeriye attığınız şeyin sizin fonksiyonu bir, tanımsız yapmayacak, iki, içeride böyle sonsuzluk gibi durumlar oluşmayacak. Ancak bu koşulda limiti içeriye atabilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Tabii ki limit dönüşümü yapacağız. Şimdi x beşe sağdan gidiyor. O zaman x beşten büyük. X beşten büyükse benim burada ln'im nedir? Ln x eksi beş. Yani benim burada bir x eksi beş yaratmam lazım. O zaman beşi bu tarafa atayım. X eksi beş büyük sıfır oldu. Ben şimdi bu x eksi beşe t diyeceğim. Ve bakın t sıfırdan daha büyük. O zaman benim buradaki bu limitim ne olacak? Burayı şimdi t cinsinden yazarsam t de sıfırdan büyük, yani sıfıra nereden gidecek? T sağdan gidecek, değil mi? Çünkü x beşe sağdan gidiyorsa x eksi beş sıfıra da sağdan gidecek. O zaman limit t sıfıra sağdan giderken ln t, ki bunu da biliyoruz. Niye biliyoruz? Çünkü ln'in grafiğini ezbere biliyoruz. Birden geçiyor. Y eşittir ln x. X sıfıra sağdan gidiyorsa sıfıra sağdan yaklaşın. Bakın ln nereye düşüyor? Eksi sonsuza. O zaman bu eksi sonsuz. İşte bu. beş numara kolay bir soru. Neden? Çünkü şunu şöyle bir yazarsam e üzeri eksi x'i, bunu ben hemen limitini bulabilirim. Neden? X sonsuza giderken bunu bir bölü e üzeri x diye yazarım. Sonrasında ne yaparım? Bunu limiti paya ve paydaya yazarım. X sonsuza giderken bir bölü, burası da limit x sonsuza giderken e üzeri x. Yukarısı zaten bir. Aşağısında da grafiğini hatırlarım hemen e üzeri x'in. Ne yapıyor? birden geçiyor. Y eşittir e üzeri x ve x sonsuza giderken grafik böyle kıvrılıyor. O da artı sonsuza gidiyor. Yani burası sonsuz. Demek ki bu da sıfır. Bunu biliyorsam ben o zaman buradaki bu parçaların her birisinde sorunsuz bizim limit durumu. O zaman parçalarım limiti. Yani parçalanmış halde şöyle bir yazayım. Şimdi ne olacak bu da? Üstü zaten sabit altı. Şurası bir sabit. Burayı da ne bulduk? sıfır bulduk. O zaman sonuç bizim altı. İşte bu. Altıncı sorumuz. Limit x sonsuza giderken ln x artı bir eksi ln x. Burada şuna fark etmek lazım. Ln'in grafiğini de biliyoruz. X sonsuza giderken sonsuza gidiyor. Dolayısıyla x artı bir de aynı şekilde. Yani ln x artı bir de sonsuza gidiyor. Yani bu sonsuz eksi sonsuz gibi sorunlu bir durumda şu an.
Bu formda. O zaman biz bu formu hemen değiştiririz. Çünkü ben burada bu ln'leri gördüğümde hemen ln'in bir özelliğini, çok kullanılan bir özelliğini kullanmak istiyorum. O da nedir? Limit x sonsuza giderken ln x artı bir bölü x. Bu özellik. Bu şekilde toparlayabilirim bunları ben. Şimdi şunu merak ediyorum. Eğer bu ln'in içindeki x artı bir bölü x, ki burası işte hani ben limiti ln'in içerisine atabilir miyim diye düşündüğüm kısım. Bunu limiti şöyle bir ıı, hayal etsem, ln'in içerisine attığımı bu limiti x sonsuza giderken sonsuz bölü sonsuz belirsizlik, ama biz o belirsizliği çözebiliriz belki de. O zaman şöyle bir köşede uğraşayım onunla. Yani şuna bakacağım. Limit x sonsuza giderken x artı bir bölü x. Burada ne yaparım? Klasik yöntem. Yani x parantezinde yukarıda bir artı bir bölü x. Aşağıda x. Bu x'ler sadeleşti. X sonsuza giderken burası nereye gitti? Sıfıra gitti. Yani sonuç bir. Bunun bir olduğunu biliyorum. O zaman peki ln'in içerisinde bir sorun mu? Yani ln bir problemli bir şey mi? Hayır değil. Ln bir eşittir sıfır. O zaman her şey harika. Yani ben şöyle yapacağım. Şimdi ln y eşittir ln x sürekli olduğundan, sürekli bir fonksiyon olduğundan ln'in içerisine şu limiti atabilirim. Ve ne buldum bu yeşilde? Ben burayı bir buldum. O zaman bu eşittir ln bir, yani o da eşittir sıfır. İşte yaptık. yedi numara, bakın bizim şu paydası sıfır olan ama payı sıfır olmayanlardan. Bakın burası sıfır ama burası e üzeri beş. Peki bunları çözerken ne yapıyorduk? Tabii ki t dönüşümü yapıyorduk, değil mi? O zaman ne yapacağım şimdi ben buna? Şimdi burada x ne yapıyor? X beşe soldan gidiyor. Yani x beşten küçük. Ben şurada x eksi beş oluşturacağım. Yine ne yapıyorum? beşi bu tarafa atıyorum. X eksi beş küçük sıfır. Yani ben bu x eksi beşe t dersem eğer, o zaman ne olacak? T sıfıra, sıfırın solunda olduğuna göre sıfıra soldan gidecek. Şimdi burayı değiştirirsem hepsini, yani x eksi beşe t dedim. Buradan da x eşittir t artı beş oldu. Ne yapacağım şimdi? Şurasını. Limit t sıfıra soldan giderken e üzeri x yerine t artı beş koyacağım. Bölü aşağıda ne olacak? X eksi beş neydi? Bizim t idi, yani t küp olacak.
Şimdi bakın bunu şöyle iki parçaya ayırmak iyi olur. Önce şöyle düşüneyim. Limiti parçalamadan bakın. Limit t sıfıra soldan giderken bunu e üzeri t artı beş desem çarpı bir bölü t küp diye düşünsem. Şimdi bu parçalarda sorun olur mu diye bakıyorum. Şimdi ilk parçada zaten sorun olmaz. İkinci parçada da bir bölü t küp, bunu bir bölü t kare çarpı bir bölü t diye yazarsam eğer bir tanesinin limiti artı sonsuza, diğeri eksi sonsuza gidecek. Yani sonuç eksi sonsuz olacak. Sorun değil, parçalayabilirim. Çünkü belirsizlik yok. O zaman şöyle yapacağım. Limit t sıfıra soldan giderken e üzeri t artı beş çarpı limit t sıfıra soldan giderken bir bölü t küp. Ve şimdi ne yapabilirim burada? Bir kere bu e'nin üzerine bu limiti atabilirim. Limit t sıfıra soldan giderken t artı beş. Çünkü burası nedir? beştir. Yani e üzeri beş, bu sorunsuz. Sonrasında şurada ne var? Burayı da şöyle yazarım. Limit t sıfıra soldan giderken bir bölü t kare çarpı bir bölü t. Onu da şöyle parçaladığımı düşünün. Limit t sıfıra soldan giderken bir bölü t kare. Limit t sıfıra soldan giderken bir bölü t şeklinde. Şurası grafiklerini hatırlayın. Bu artı sonsuz, bu eksi sonsuz, artı sonsuz çarpı eksi sonsuz. Şurası da o zaman ne olacak bizim? Eksi sonsuz olacak. Yani sonuç ne? E üzeri beş çarpı eksi sonsuz. O zaman sonuç eksi sonsuz. İşte yaptık. Peki gelelim şimdi bu sekiz numaradaki güzel soruya. Bu soru güzel çünkü çok kolay sizi hemen bir hamlede mat edebilir. Çünkü siz şöyle düşünebilirsiniz. Ln eksi tarafta tanımlı olmayacağı için direkt olarak bu tanımsızdır. Böyle diyebilirsiniz. Tanımsızdır çünkü ln negatif tarafta tanımsızdır. Ama bu yanlış. Çünkü bir şeyi fark etmeniz lazım. Burada bakın x kare var. Siz buradaki x yerine eksi bir şey de koysanız buradaki bu x kare bunları artı yapacaktır. Yani ln'in içi bakın negatif olmaz. Ln iki bölü x kare dediğiniz şey sizin ln'in içinin negatif olmayacağı için e, problemli değildir. O zaman ne yapabiliriz? Bakalım şimdi deneyelim nasıl çözeceğiz. O zaman önce şöyle diyelim. Dikkat! Ln'in içi negatif değil. Şimdi şu bizim bunlarda kullandığımız yöntem vardı değil mi? Limit x eksi sonsuza giderken ln iki bölü x kareyi böyle ln'i parçalayarak yazıyorduk. Yani ln iki eksi ln x kare Onu da şöyle yazıyorduk. Bu kareyi ln'in başına alarak. Fakat burada şimdi şu eşitlik yok. Neden eşitlik yok? Çünkü burasında tamam limit x eksi sonsuza giderken ln iki, bu sorunsuz zaten sabitin limiti. Ama burası şurada siz bu limiti hatta ikiyi bile dışarı atamazsınız. Yani iki çarpı ln x'i böyle iki çarpı limit ln x diye bile yazamazsınız. Çünkü şurası ln negatif oluyor bakın. Burası tanımsız. Tanımsız olduğu için bu parçalanma işini burada yapamazsınız. Yani bu olmaz. Bu yöntem çalışmadı. Ben yine o zaman bunu bizim t'li şekilde düşüneceğim. Yani tekrar yazayım limitimi. Şimdi bakın şöyle düşüneceğim. X eksi sonsuza giderken x kare eksi sonsuzun karesi artı sonsuz yapacağı için artı sonsuza gider. Burada tabii ki artı sonsuza ne taraftan gidebilirsiniz? Sizin soldan gidebilirsiniz. Yani x kare küçüktür sonsuz. O zaman bir bölü x kare, çünkü ben burada bakın bu iki bölü x kareyi oluşturmaya çalışıyorum. bir bölü x kare büyük olacak bir bölü sonsuzdan ki o da sıfır. Peki sıfırdan büyükse o zaman ne olacak şimdi buradan da? bir bölü x kare bizim sıfıra sağdan gidecek. Peki bu bir bölü x kare yerine ben şunu alsam o zaman iki çarpı bir bölü x kare alsam, yani iki bölü x kare alsam o da ne olur? O da sıfıra sağdan gider. Çünkü zaten bir bölü x kare sıfıra gidiyorsa iki ile çarpsam o da sıfıra gidecek. O onu etkilemeyecek. O zaman ne diyoruz şimdi? T eşittir iki bölü x kare olsun. Ve bizim limit ne oluyor o zaman? Limit x eksi sonsuza giderken ln iki bölü x kare artık şu limit oluyor. Limit t sıfıra sağdan giderken ln t ki bunu da biliyoruz. Eksi sonsuz. İşte burada oldu. Şimdi bakın size bunun grafiğini göstereceğim. Bakın bu bizim GeoGebra ile çizilmiş y eşittir ln iki bölü x karenin grafiği. Bakın görüyor musunuz? Eksi tarafta da var. Çünkü bizim ne yapacak? Ln tanımlı olabilir eksi tarafta da. Oradaki o x kare hikayesi yüzünden. Şimdi burada grafikten de okuyabiliriz aslında. Değil mi? Limit x eksi sonsuza giderken ln iki bölü x kareye bakarsam burası ne olacak? X'i ben eğer eksi sonsuza doğru götürürsem bakın ln ne yapıyor? Ln de böyle yavaş bir şekilde eksi sonsuza doğru dönüyor. Bu da eksi sonsuz grafikten. Ama tabii bu grafiği böyle hemen kolayca çizme şansına sahip değiliz. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.